Gençler, bugünkü konumuz kimya dersini analiz edeceğiz. Değerli hocamız, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyilik sizleri sormalı.
Müsaadenizle e, bugünkü konumuza başlamak istiyorum. Kimya dersini nasıl analiz edeceğiz? Öğrenciler kimya dersine nasıl çalışacak? Nasıl başarılı olacak? Hocamızın bir özelliği e, üç yüz kırk beş nokta atışlı soruların yazarıdır. Piyasaya bu sorular şu anda çıkmıştır. T Y T A Y T sınavına hazırlanacak öğrenciler bu kitaptan faydalanmaya devam etmektedir. Aynı zamanda hocamız, Taner hocamız yayın kuruluşlarına soru hazırlar. Aynı zamanda dokuz, on, on bir, on iki sınıfta okuyan arkadaşlara özel bir kitap hazırlıyor. Kimya dersini nasıl başarılı olmak için. Hocam bu konuda sizin görüşlerinizi öğrenmek istiyoruz. Müsaade sizin hocam. Ne anlatacaksınız öğrencilerimize?
Ee, her şeyden önce e, değerli öğrencilerimize böyle bir sunum yaptığınız için her şeyden önce size çok teşekkür ederim Hüsamettin Bey. Ee, gerçekten e, öğrencilerimizin yararlı olması için yani böyle güzel söyleşilere e, inşallah diğer hocalarımız da katılır. Yani en azından öğrencilerimizi bilgilendirme amaçlı çok güzel e, olduğunu düşünüyorum ben. E, şimdi öncelikle ben şunu söyleyeyim. E, biz bu kitapları yazarken e, ben e, ÖSYM'nin özellikle müfredatını çok yakından takip ederim. Kazanımlarına bakarım. E, ta bin dokuz yüz altmışlı yıllardan bu yana kadar çıkmış olan bütün ÖSYM soruları benim elimde vardır. Ki ÖSYM e, özellikle zaten şunu vurguluyor. Diyor ki biz öğrencimize e, bilgi amaçlı soru sormuyoruz. Önemli olan mukayese yapma yeteneği var mı? Yorumlayıcı özelliği var mı? Zaten sayısalın en büyük özelliklerinden birisi mukayese yapma yeteneğini yapabilmektir. E, o hayal gücünü yakalayabilmektir. Şimdi tarihte atıyorum tarih dersini düşünelim. Şimdi tarihte zaten bilgiler açıktır. Orada tamamıyla senin e, neyine dayalıdır? Hep bilgine dayalıdır. Ama ve lakin artık ÖSYM bilene Türkçe sorusu gibi hep paragraf şeklinde tarih soruları sormakta. Onu bilene hep yorumlamaya dayalı soru sormakta. Az bilgi, çok yorum üzerine dayalı sorular. Yani bir nevi burada e, özellikle Hüsamettin Hocam e, ÖSYM şunu kullanıyor. E, Bloom taksonomisi vardır. Bilgi, kavrama, uygulama. Üç e, üzerinde analiz yapılarak devam ediliyor bunlarda.
Hocam müsaadenizle kimya sorularında çözerken arkadaşlar ezber, bilgi ve yoruma dayalı sorular gelir mi öğrencilere?
Ezber gelmez ama kesinlikle ve kesinlikle kavramaya yönelik kazanımlar geliyor. Ki özellikle e, ben e, Derslerimde bile öğrencilerime sürekli şunu söylüyorum. Değerli öğrencilerim, kesinlikle ve kesinlikle ezber soru gelmez.
Evet.
Bundan dolayı ezber de sizi sınavda kurtarmaz. Bundan dolayı e, ezbere yönelmek yerine e, yorumlayıcı özelliklere yönelmek gerekiyor. Ben zaten ders anlatırken kesinlikle ve kesinlikle öğrenciye hiçbir şey ezbere anlatmam. Hep yorumlama, hep mukayese yapma yetenekleri. E, eğer ki biz bunu anlatmadığımız sürece benim zaten kalkıp da bakın şuna dikkat etmek lazım. Konu anlatımlı kitap diyor.
Evet.
E, konu anlatımını kitap da yapar. Okursun ama ve lakin herkes öğretici olamaz Hüsamettin Hocam.
Hocam e, mesela bir matematiğe çalışma stili farklıdır.
Evet.
Tarihe çalışma stili farklıdır. Biraz önce bahsettiniz.
Evet.
Fiziğe çalışma stili farklıdır. Kimya dersine de çalışma stili farklıdır. Öğrenciler kimya çalışırken nokta olarak neye dikkat etmesi lazım? Siz bu yayınlamış olduğunuz kitapta özellikle öğrencilere biraz önce bahsetmiş olduğunuz yoruma dayalı sorulara ne yapacağım, nasıl davranacağım, bakış açım nasıl olacak?
Evet.
Öğrenci arkadaşlarımız buna nasıl bir bakış açısıyla soruyu çözme işlemine başlaması lazım?
Hüsamettin Bey her şeyden önce ezberi bir kenara bırakacak. Birincisi özellikle Ö S Y M mukayese yapma yeteneği diyoruz biz sorularda. Yani o mukayese yapma yeteneği sorularda ne tanır hocam?
Evet hocam.
Bu bir, iki, üçlü şıkkı veriyor. Şimdi öğrenci çalışırken atıyorum mesela bir ile ikinci, sınıf, e, ikinci şıktan emin.
Evet.
Ama ve lakin üçüncü şıktan emin değil. Ne olursa olsun emin olmamış olduğu bir şeyi mutlaka ve mutlaka hocasına sormalı. Bizim işte öğrencilerimizin en büyük eksikliklerinden birisi e, bakıyor üçü, üçüncü şıkkı bilmediği için sormuyor öğretmene. İşte bu da öğretici özellik kazanmıyor.
Peki hocam siz e, T T A Y T ve diğer sınavlarda kimya sorularını e, çocuklarla çözüyorsunuz. Ama sizin bir özelliğiniz daha var.
Evet.
Aynı zamanda kitap yazıyorsunuz.
Evet.
Bu soruları hazırlarken neye dikkat ediyorsunuz? Öğrencilere şaşırtmacı sorular mı soruyorsunuz? Kafa karıştırıcı sorular mı soruyorsunuz? Neye dikkat etmesi lazım? Çünkü sizin gibi soru yazan öğrenci, öğretmen sayısının sayımız belli.
Evet.
Genellikle e, on beş milyona yakın öğrencinin yaklaşık hepsi soru çözmek için uğraşıyorlar.
<laughs> Şimdi e, hayır hayır kesinlikle çok doğru e, söylüyorsunuz.
Bilmiyorum, sorumuzda bir hata kusur var mı?
Şimdi e, Hüsamettin Bey özellikle şu vardır, kelime oyunları mutlaka vardır. Ama ve lakin bu kitap tamamıyla bir öğrenci ne kadar öğrenmiş, ne kadar öğrenmemiş. Özellikle fen lisesi öğrencilerinden ben bu kitapla ilgili çok takdir topladım. E, ya çok farklı güncel sorular hazırlayabiliyorum.
Evet.
Hatta bu e, kitabımın içerisinde koronavirüsüne varıncaya kadar yani güncelleşmiş sorularımız var.
Evet hocam.
Yani şimdi e, buradaki öğrencinin her şeyden önce dikkat etmesi gereken olay şu.
Bakın mesela soruda e, hatta bu soru e, bir soru yazdım. Hatta hoca bile demiş ki ya bu soru yanlış. Ya yine bir soruyu bana gönderiyor.
Evet.
Ondan sonra diyor ki ben mesela yukarıda iyon şeklinde vermişim. Ondan sonra soruda istediğim X atomu demişim. Şimdi atom demek e, bir atomun nötr halidir. İyon hali ise elektron almış mı vermiş mi halidir. E ben orada X atomunu soruyorum. Oradaki oysa ki orada hemen bir kelime oyunu yapıyorum. Diyorum ki işte X atomunun iyon yükü eksi üçtür mesela. Öğrenci hemen e, şap diye düşüyor bu olaya. İşte e, buradaki atom ne? İyon ne? Atom deyince bana ne anlam ifade ediyor? İyon deyince bana ne anlam ifade ediyor? İşte bunları bilmediği zaman işte bu, bu kitabın en büyük özelliği de burada. Öğretici bir kitap.
Öğretici kitap. Yani öğrencimiz öncelikle konuya hakim olması lazım.
Evet. Kesinlikle.
Hak, konuya hakim olduktan sonra kazanımla ilgili sorular çözmesi lazım. Ondan sonra yorum sorusuna geçmesi lazım.
Kesinlikle.
Konuya hakim olmadan soruyu ezberliyor.
Ezber.
Zannediyor ki bu sorunun aynısı çıkacak, aynısı çıkmıyor.
Evet.
Yani sizin biraz önce hocam biraz tarifinizde şekeri tarif etmiyorsunuz da tatlıdır diyorsunuz, beyazdır diyorsunuz, etrafında dolaşıyorsunuz.
Aynen.
Başka neye dikkat ediyorsunuz soruları hazırlarken?
Ee, soruyu hazırlarken özellikle e, biz bir konunun bütünlüğünü ne kadar öğrenci kazanmış. Şimdi e, bizim mesela kimya alanı için konuşuyorum ben. Bizim konumuz kesinlikle ve kesinlikle bir konuda atıyorum gazlar konusu diyelim.
Evet hocam.
Gazlar konusunda aa işte ben e, gaz yasalarını bileyim de işte diğerlerinin hızları e, işte gerçek gazlar nedir, şudur budur o konuları bilmesem olmaz diye bir kayda yoktur. Bütünlük sağlaması lazım. Hepsini iyi bilmesi lazım. Niye? Çünkü Ö S Y M öyle bir soru soruyor ki bir konunun tamamıyla bir, iki, üç diye şık veriyor. Bütün konuyu kapsıyor. Bak mesela şimdi e, Hüsamettin Hocam organik kimyada daha önceki yıllarda on üç tane soru geliyordu.
Evet hocam.
Şimdi ne yaptılar? Organik kimya sorusunu dörde düşürdüler. E şimdi o kadar fazla olan organik kimya konusunda bir soru soruyor Ö S Y M, beş şıkta senin bütün konuyla ilgili bilgini ölçüyor.
Yani konuya hakim mi?
Aynen.
Dikkatli mi?
Dikkatli mi?
Ayrıntıları görebiliyor mu?
Görebiliyor mu?
Konuların birbirleri arasında bağlantıyı kurabiliyor mu? Sorularda en fazla dikkat ettiğiniz konu.
Kesinlikle. Ya zaten Ö S Y M burada açık bırakmıyor. Ha işte mesela organik kimyada ya ben alkanları bileyim de alkenleri bilmesem de olur gibi bir mantık öğrenci yaparsa çok yanlış yapar. Çünkü orada sana beş şıkkın içerisinde alkanları da ölçüyor, alkenleri de ölçüyor. Yani diğer fonksiyonel grupları da ölçüyor. E durumda böyle olunca yani sen tıpış tıpış mecburen çalışmak zorunda kalıyorsun.
Kimya öğrencinin bakış açısı bu şekilde devam etmesi lazım.
Evet.
Yoksa kimya sorusunu ezberler, kesinlikle kimya sorusu ezberlik sorusu değildir. Sadece sembolleri bilmesi gerekiyor ezber olarak.
Evet. Kesinlikle.
Soruların arasında birbirine bağlantı kuracak. Soruyu hazırlarken buna dikkat ediyorsunuz.
Evet.
Öğrenci soruyu çözerken neye dikkat ediyor hocam?
Soruyu çözerken özellikle sorularda kesinlikle ve kesinlikle kelime oyunu var mı yok mu ona dikkat etmek gerekiyor. Aslında e, şu vardır, bizim dönemlerimizdeki sorulan sorular ciddi anlamda çok ağırdı Hüsamettin Hocam. Şimdi ise Ö S Y M ya bu konuya bu öğrencimiz ne kadar hakim ne kadar hakim değil onu ölçmeye çalışıyor. Senden fazla kalkıp da yorum da istemiyor, bilgi de istemiyor. Yani tamamıyla Ö S Y M diyor ki kardeşim diyor bu soruda diyor öğrencimiz bu konuya ne kadar hakim ne kadar hakim değil.
Hakim, hakim değil. Ö S Y M şuna da dikkat etmeye başladı hocam sizin müsaadenizle.
Evet. Buyurun.
Öncelikle metini anladı mı anlamadı mı?
Kesinlikle onlar çok önemli.
Ondan sonra soruya geçiyor. Yani önce öğrenci okuduğunu anlaması lazım. İsterse sayısal bir ders olsun, isterse sözel bir ders olsun fark etmiyor. Birinci etapta oradaki metni anladı mı anlamadı mı?
Evet.
Anladı.
Anlamı.
İkinci etapta soruyla metni karşılaştırıp bir sonuca gitmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Hocam değerli bilgileriniz için teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Son kez bir e, Hüsamettin Hocam, e, benim öğrencilerimize de tavsiyem şudur. Şimdi yapılan yanlışlardan bir tanesini e, açıklamak istiyorum ki özellikle bu ülkemizin genel bir sıkıntısı. Şimdi öğrenci, Taner Hocam ben sayısalla çok iyi bir bölüme gitmek istiyorum diyen bir öğrenci için benim en büyük tavsiyem şu oldu. Birincisi bizim konularımız tren gardı gibi bağlantılıdır. Şimdi mesela e, ben öğrencilerime sürekli ısrarla şunu söylüyorum. Çocuklar, eğer ki siz yüksek bölümlere gitmek istiyorsanız dokuz ve onuncu sınıfı çok iyi değerlendirmek lazım.
Temelini oturtmanız lazım.
Aynen. Niye? Şimdi bak mesela onuncu sınıfın bizim ilk konumuz mol konusudur.
Evet.
E şimdi on birinci sınıfa geçtiği zaman on bir, on birde tutun ki on ikinci sınıfın bütün konularının içerisinde mol vardır. Yani e, bir şeyi altyapıdan bilmeden üste e, koyamıyorsunuz. Bu ev gibidir. Evin temeli olmazsa üstü bir şey katabilir misiniz?
Hiçbir şey katamazsınız.
Kesinlikle dediğim gibi değerli öğrencilerim özellikle şuna dikkat edin. E, dokuz ve onuncu sınıfın alt temelini iyi atan bir öğrenci on bir ve on ikinci sınıfta şeker gibi devam ediyor yoluna.
Devam edelim. Değerli hocamız, kimya hocamıza teşekkür ediyoruz bilgileriniz için.
Ben de size çok çok teşekkür ediyorum e, Hüsamettin Bey. E, yani böylesine güzel bir programı öğrencilerimize e, kazandırdığınız için. İnşallah e, ben bu tür şeylerin e, daha fazla olmasını isterim. Çünkü öğrencilerimize yol göstermek kadar dünyada daha güzel bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Ki siz e, bu Aksaray'da en takdir ettiğim insanlardan birisiniz.
Estağfurullah hocam, aynı şekilde ben de sizin gibi
İnşallah İnşallah e, ben tabii ki buraya gelirken e, ben sizi severek geldim. Çünkü niye öğrencilerimde belki bir şeylerimiz, bir artımız olur diye.
bir katabilir miyiz? Bir küçük bir yardımcımız olabilir mi?
Kesinlikle. Aynen. E, inşallah değerli öğrencilerimize benim tavsiyem bu. Sayısalda ezberliyorlarsa kesinlikle ve kesinlikle o ezberden kurtulmaları lazım.
Peki hocam.
Ezberde öğrencilerimizi kurtarmaz.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gençler sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Öncelikle sağlığınız, sıhhatiniz, başarılarınızın devamını diliyorum.
İyi günler.
Ben de değerli öğrencilerime başarılarımı e, iletiyorum. İnşallah güzel günleri geçirirler. İnşallah istediği yere ulaşmak için e, çok çalışırlarsa olmayacak diye bir kaydı yoktur. Ben buna inanıyorum. Teşekkürler.